Ki sıralı fakat eee, siz ilk eklediğinizde sıralı değilse görsellerinizi eee, dosyadan resimleri, benimki J P G resimleriydi. Buradan atabiliyorsunuz. Direkt sürükleyip bıraktığınız zaman buraya sıralanıyor zaten. Project Assigned'da sıralanıyor. Buradan daha fazla görsel ekleyebilirsiniz. Kaldırabilirsiniz. Eee, Align Images'tan ben yapmıştım. Otomatik olarak sıralamasını istedim. Kendim manuel sıralamak istemedim. Fakat manuel sıralamak istiyorum derseniz burada Control Points'te manuel sıralama yapabilirsiniz kendiniz. Daha sonra Lens Settings'te burada ayarlar var. Ben buradan Fisheye'yi tercih ettim. Bunu yaptım. Sanırım bunu yapmanız gerekiyor. Eee, buradan ön izleme yapabilirsiniz. Ben ön izledikten sonra panoramayı yaratmayı tercih ettim. Daha sonra Create Panorama'dan buradan panoramayı yaratabilirsiniz. Hmm, Ben buradan yaratmıştım. Bakalım. Burada benim yarattığım görüntü. Şurada bir hata yapmışım. Şu kapılarda. Onu düzeltmem gerekiyordu. Biraz acele ettiğim için bu şekilde oldu. Bu şekilde.